Merhaba arkadaşlar, e, Duramayan kanalına hoş geldiniz. Ben Yiğit.
Ben Çınar.
E, bugün gördüğünüz gibi elimizde bazı kozmetik ürünleri ve e, bunların cezalısı var. Kaybeden e, suratına istediği gibi sürecek kazanan kaybedeni. Biz yenge başlamıştık.
Reklam çıktığı için bitti.
E, reklam çıktı videonun ortasında. Bitirdik. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet Çınar, sen devam et. Bendeydi.
<laughs> Şimdi şimdi.
Evet ya.
Hmm.
Nefret ediyorum ya. Evet. Yaptım.
İstediğimizi mi yapıyoruz? Hepsini mi?
Evet. Bir tanesini seç.
Hepsini mi? <laughs>
Arkadaşlar.
Yiğit sen bittin.
Ev orası Fatiha verin. Hakkımı helal edin.
El Fatiha.
Çünkü şimdi öleceğim.
Getir parmağını. Bu dudak için.
Evet.
Getir dudağını.
<laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Çok güzel bir şey. İyi ki katılmışız arkadaşlar.
Tamam.
Ben sürecektim ama harcadım hadi.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Kız gibi bakıyor.
İğrenç bir şey sürdü.
<laughs> Dudağın içine de sürmeyi düşünmüştüm.
Öldüreceğim ben onu.
<laughs> Biraz daha süreyim.
Çok komik. Evet, sıra e, Çınar, tekrar söylüyoruz. Kameramız artık devam. Evet, ben yine bendeydi.
E, sen yıktın ya.
Boş ver.
Hayır sen yıktın.
O çek o zaman, al bunu.
Hı.
Aldın artık.
Tamam.
Ben de yine
Adam hepsini öğrenmiş ya.
yandık, yaktım seni.
Hayır.
<laughs> Bir şey yapmadım.
Düşür. İnşallah düşürürsün.
Uf.
Yiğit. Adam pro be. Da da bi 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 bi. Da da bi bi bi. Da da bi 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 bi. Da da bi bi bi.
En alttan çektim.
Da da bi bi bi. Da da bi bi bi.
Evet kızak be, yeter ya.
<laughs> Yiğit bomba sende patladı.
Hep de bana geliyor. Ay. Üf. Vallahi gittim. E, oo, şunu.
Şöyle ya. Bak. O yeter be ya.
<laughs> Kaldığımız yerden devam edelim Yiğit Bey. Bu sefer de gözüne.
Oo, bittim ben.
İyisin tam bir kızı çevireceğim.
Ya bir seferlik olmuş, sürmeyi ver ya. Sür.
Yapıyorum. Arkadaşlar ben bu oyunu sevmeye başladım. Gitgide. Şuraya kalp
Birazcık alta doğru sür.
kalp yapacağım şurana.
Oo. <laughs> Gözükmüyor.
Gözüküyor.
Aha yavaş çok bastırıyor.
Gözükmesi için şöyle şöyle boyayalım.
Tamam, göğsüme çok bastırdın.
<laughs> Şöyle biraz güzel güzel gözükmek. <laughs> Biraz da boyayalım.
Ya of.
İşte ben bunu sevmeye başladım harbi harbi.
İğrenç oldum.
Ben tam bir
Arkadaşlar rezil oldum. Evet, pişmanım.
biraz daha süreceğim. <laughs> Tabii yenersem.
Evet, direkt sıra sende artık, başla. Ha bende bende tamam.
Sen de. Hayır ben sen yapıyorsun.
Bende bende bende. Sen dedin. Aha.
<laughs> Kapatalım.
Ya yine ya.
<laughs> Adam yine ben de. Ben de ben de ben ben de ben ben de ben.
Aa, kesin sende patladı.
Hayır.
Ne çeksen yıkılacak. Bum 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 bum.
Ya sen de bağladı Yiğit. Ah!
Ay.
Ay. Kırılır Yiğit. Uğraştırma be.
Oo.
O şanslı Yiğit Bey. Nerede kaldı o günler? <laughs>
Au! Ne yapsa? O yok artık o ya.
Ya hayır Yiğit, başka yer kalmadı.
Hayır hayır. Bundan sonra üstün bir altı yasak.
Ah! Üstün bir altın bir altı ama.
Hayır. Onu hıp hızlı çeksem tutar. Ama aşırı hızlı yapmam lazım. Ama hadi ya.
Onu çekmek zorunda mıyım?
Pes et işte ya. Bitsin ya.
Onu çekmek zorunda mıyım?
Evet artık zorundasın.
Tamam bırak.
Ne yaparsan yap.
Bu muydu?
Çok bu bu. Geç kalıyorsun ama biraz fazla bekletiyorsun.
Yıkılırsa seni çok kötü bir şey yapacağım.
Yok, tek bir tane de sen yapabiliyorsun.
Hayır, hepsini yapabiliyorsun istediğinden. Sen bir tane yapıp duruyorsun. Ben sana yeşil, yeşil bundan bundan her şeyden. Yeah! Evet arkadaşlar, kazandım.
Tek bir tane de
Oo, çök çök çök. Çok konuşma. Al şunu çök. Hadi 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 hadi.
Öf ya, lanet olsun ya.
Evet arkadaşlar.
Kesin olacaksın.
Çınar'ı öldürdüm. Tut kendine doğru. Suratını güzelce çek.
Elveda. Bir daha görüşmek üzere.
Şunu istemiyorum. Şunu da istemiyorum.
Sen hayır bir tanesini kullanacaksın.
Bu üçü bana yeter. Hayır, tek sefer, tek sefer.
Sen bana öyle dedin. Sen bana öyle demiştin.
Hayır.
O zaman ben hepsini kullansaydım.
Kullanabilirdin. Oo, sus sus sus.
Hayır, sen bana öyle dedin. Bir tek bunu kullanacağım.
Konuşma, hayır. Dur, ilk başta dudak yapayım. Evet, dudak ben.
<laughs>
Çok süper. Hayır, yapma. Sil o dudağı. Öyle yapma Çınar, döverim. Hmm.
Elveda. Hile yapıyor ne aslında.
Dur.
Tek bu. <laughs> Bir de adam bol bol oluyor. <laughs> İnsanın tam bir güzellik kuaförü olur.
Öyle bir... Hayır, seni öyle öyle bir dolduracağım ki oranı.
yedi dakika olmuş.
Sus.
<laughs>
Şöyle her yerine oh rahatla Çınar.
Ağzım içine girdi. Ağzının içine giriyor lan. <laughs> O şimdi ondan dedim.
Dur.
Ekşiyim. Acım. En fazla bu.
Ohancım mis mis. Koyardı. Belli oluyor mu?
Hı.
Kamerada.
Bakayım.
Harbi.
<laughs> Ben zombiyim. <laughs>
Bana yaptığın gibi.
Acıyor. Acıyor.
Dur dur.
<laughs>
Oraya güzel, tamam, sakin. Ben de acıtmayayım. Ya dur. Yapma.
Acıyor falan oluyor. <laughs> Yine mi yarışacağız? <laughs>
Yerse artık. Ama bence yeter.
Acıyor Yiğit ya.
Dur dur son son.
Ah!
Son son tamam.
<laughs> İşte son yaptı.
Bu son bir çizgi ya. Ya dur lan sen de. Şimdi şu şekilde bir kamera. Ay, bir dakika, hayır dur, çekilmek zorundasın. Şöyle güzel gözükecek. Azıcık kaldır. Kaldır sen kafanı iyice. Evet arkadaşlar. Gerizekalı türlü. <laughs> Bugün bu kadar, görüşmek üzere.